Hayal edin, bildiğimiz dans pistlerinden çok farklı bir yer. Pürüzsüz bir zemin yerine uzay zamanın dokusu var. Zarif dansçılar yerine ise göksel bir baleye kilitlenmiş üç kara delik düşünün. Bu bir bilim kurgu filminden bir sahne değil, astronomları heyecanlandıran yeni bir keşif. Bilim insanları üç süper kütleli kara delikten oluşan bir sistem buldular ve hepsi narin bir kütle çekim dansında birbirlerinin etrafında dönüyorlar. Bunlar sıradan kara deliklerde değil üstelik. Her biri güneşimizin kütlesinin milyonlarca, hatta milyarlarca katı büyüklükte devasa cisimler. Bu keşif, teleskoplarımızın sınırlarını ve evren anlayışımızı zorlayan modern astronominin gücünün bir kanıtı. Bu kozmik vals, dünyadan milyarlarca ışık yılı uzakta gerçekleşiyor. Yani bu kara delikleri evren daha gençken milyarlarca yıl önceki haliyle görüyoruz. Kara delikler, yerçekiminin o kadar güçlü olduğu uzay zaman bölgeleridir ki ışık bile kaçamaz. Ömürlerinin sonunda devasa yıldızlar çöktüğünde oluşurlar. Üç kara delik bir araya geldiğinde muazzam kütle çekim kuvvetleri onları karmaşık bir yörünge dansına kilitler. Her biri etrafındaki uzay zaman dokusunu büken, narin bir kütle çekim balesinde birbirini çeken ve iten üç gök cismi hayal edin. Bu sistemdeki kara delikler sürekli hareket halindedir. Yörüngeleri zamanla değişir ve kayar. Muazzam yer çekimleriyle birbirlerini çekerek kozmik bir çekişmeye girerler. Yerçekimi ve hareket arasındaki bu hassas denge sistemi istikrarlı tutan şeydir. Ama bu istikrar sonsuza dek sürmez. Milyonlarca yıl boyunca bu kara delikler gittikçe birbirlerine doğru spiraller çizecekler, yörüngeleri gittikçe kaotikleşecektir. Bu üçlü kara delik sisteminin keşfi sadece kozmik bir merak konusu değil, evrenin en büyük gizemlerinden bazılarının kilidini açmamıza yardımcı olabilecek bilimsel bir altın madeni. Örneğin, gökbilimciler bu süper kütleli kara deliklerin galaksilerin oluşumunda ve evriminde çok önemli bir rol oynadığına inanıyor. Bu kara deliklerin birbirleriyle ve çevreleriyle nasıl etkileşime girdiğini inceleyerek galaksilerin nasıl oluştuğu ve büyüdüğü hakkında daha fazla bilgi edinebiliriz. Bir teoriye göre galaksiler genellikle daha küçük galaksilerin milyarlarca yıl boyunca çarpıştığı ve birleştiği birleşmeler yoluyla oluşur. Bu galaksiler birleştiğinde merkezlerindeki kara delikler de birleşerek burada gördüğümüz gibi sistemler oluşturur. Bu üçlü kara delik sisteminin keşfi bize bu sürece bir bakış sunuyor. Bu, erken evrenin bir fosilini, galaksilerin hala oluştuğu bir zamanın anlık görüntüsünü bulmak gibi bir şey. Dördüncü bölüm, Boşluğun Nöbetçileri, Kozmik Sırların Muhafızları.
Bu kara delikler, uzak olsalar da sadece pasif gözlemciler değiller. Evrenin evriminde aktif rol oynarlar. Birbirlerinin etrafında spiraller çizerken, kütle çekim dalgaları olarak bilinen uzay zamanda dalgalanmalar göndererek muazzam miktarda enerji açığa çıkarırlar. Bu dalgalar, evrende ışık hızında yol alır ve onları oluşturan kara delikler hakkında bilgi taşır. Bu kütle çekim dalgalarını inceleyerek, kara deliklerin kütleleri ve dönüşleri gibi özellikleri hakkında daha fazla bilgi edinebiliriz. Ayrıca bunları, bu dalgaların varlığını öngören Einstein'ın genel görelilik teorisini test etmek için de kullanabiliriz. Bu üçlü kara delik sisteminin keşfi, kütle çekim dalgası astronomisi alanı için bir nimettir ve bize uzay zamandaki bu zor bulunan dalgalanmaları incelemek için yeni bir laboratuvar sağlıyor. 5. bölüm Harikalar Evreni bilgi arayışı devam ediyor. Evren, daha yeni anlamaya başladığımız harikalarla dolu, uçsuz bucaksız ve gizemli bir yer. Bu üçlü kara delik sisteminin keşfi, doymak bilmez merakımızın, kozmosu keşfetme ve sırlarını çözme arzumuzun bir kanıtı. Yaptığımız her yeni keşif, bir araya getirdiğimiz kozmik yapbozun her parçası bizi evrendeki yerimizi anlamaya bir adım daha yaklaştırıyor. Ama ne kadar çok şey öğrenirsek, ne kadar çok şey bilmediğimizi de o kadar çok fark ediyoruz. Bulduğumuz her cevap daha da fazla soruya yol açıyor gibi görünüyor. Bilimin güzelliği de buradadır. Sürekli bilgi arayışı, bilinmeyene doğru hiç bitmeyen arayış. Ve keşfetmeye devam ettikçe evrenin bizi şaşırtmaya, yeni harikalar ortaya çıkarmaya ve kozmos anlayışımıza meydan okumaya devam edeceğinden emin olabiliriz. 6. Bölüm, Uzak Danslar, Dünyevi İlham Kaynakları, Bilinmeyenin Cazibesi. Bu kozmik olayların her ne kadar hayranlık uyandırıcı olsalar da, dünyadaki bizler için hiçbir tehdit oluşturmadığını hatırlamak önemlidir. Bunlar milyarlarca ışık yılı uzakta oluyor ve gezegenimiz üzerindeki etkileri yok denecek kadar az. Ancak keşifleri, evrenin büyüklüğünün ve içindeki yerimizin güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Kendimizden çok daha büyük bir şeyin, yer çekimi, zaman ve fizik yasalarıyla birbirine dokunmuş kozmik bir dokunun parçası olduğumuzu hatırlatıyor. Evreni keşfetmeye ve sırlarını ortaya çıkarmaya devam ederken, bunu bir merak ve tevazu duygusuyla yapalım. Milyarlarca yıldır devam eden, evrenin kalıcı gücünün ve barındırdığı gizemlerin bir kanıtı olan bu kara deliklerin kozmik dansından ilham alalım.